Dur lütfen geçme. Videomu beğenip kanalıma abone olup yorum atarsan beni çok mutlu eder. Ha bir de eğer videoyu sonuna kadar izlersen böyle bir arkadaşın ve böyle bir araban olur.
Hepinize merhaba arkadaşlar, canım takipçilerim. Bugün sizlerle beraber Gaffur'la birlikte.
Merhaba ben Gaffur.
Evet Gaffur, gördüğünüz gibi merhaba ben Gaffur dedi. Gaffur'la birlikte arkadaşlar size bugün çok güzel bir ev yapacağız. Burada ben yapacağım. Burada da Gaffur yapacak. Ben zengin evi yapacağım. Burada da fakir evi yapacak.
Evet, ben fakir evi yapacağım. Çünkü fakiri ben çok seviyorum.
Ya tamam sen seviyorsun da canım takipçilerim de seviyor. Değil mi arkadaşlar? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Zengini mi daha çok seviyorsunuz yoksa fakiri mi?
Takipçilere bir şey söylemeyecek misin Can?
Kim kazandı kim kazanmadı bunun oylamasını siz vereceksiniz. Yorumlarda belirtin. Gaffur mu kazandı yoksa ben mi kazandım? Videoyu sonuna kadar izlerseniz yorumlarda da belirtirsiniz, oylamanızı yaparsınız. Videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Sonuna kadar izlerseniz beni çok mutlu edersiniz. Evet, fakirin tipi çok önemli. Şu kadar büyüklükte kafa yeterli bence. Yani yeter de artar bile. O yüzden şuradan hemen 2 dakikalık bir kafanın şeyini çıkartalım. Şöyle uzaktan baktığımızda nasıl duruyor ona da bakalım. Şimdi Gaffur bu arada yapıyorsun değil mi?
Evet yapıyorum. Sen yapmaya devam et.
Bu arada arkadaşlar gerçekten yorumlarda belirtin. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Gaffur seninkisi ne alemde?
Ben şimdi yeni başlıyorum.
Sen yeni mi başlıyorsun daha?
Evet yeni başlıyorum. Sen benim konuşma da işine bak.
Tamam Gaffur, ne kızıyorsun ya?
Şimdi arkadaşlar burada bildiğiniz gibi fakirin sakalı olacak. Şurada bir sakal, şurada iki sakal. Burası sakal olacak. Şimdi yanlara doğru şuraları kafası olacak. Şöyle tak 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 yaptık mı? Burası dudağı oldu. O yüzden burayı siliyorum ve buraya dudak yapıyorum. Şimdi gözlerine geçmeden önce şurada gözleri başlıyor galiba. Şuradan hemen gözlerini de yapalım. Üstte de böyle bir
Bana para ver, bana para ver.
kaşı var. Evet, kaşını yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir göz orada, bir göz orada. Seninkisi ne alemde? Sen de yapıyor musun?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel bir şey yaptım. Şimdi size göstereceğim. Sabırlı olun lütfen. Şimdi arkadaşlar bakın, şimdi şu anda duvarı yapıyorum. Şu anda fakirin ensesindeyim. Ensesinin duvarını yapıyorum şu anda. İçi böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi dışına geliyorum ve direkt bunun kim olduğunu anlayacaksınız. Ta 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 ta, fakir. Gördüğünüz gibi fakir arkadaşlar. Burada da saçları var. Şimdi içi biraz gözükecek ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. İçine farklı bir duvar yapacağım. Yani içi gözükmeyecek. O yüzden burada istediğimiz gibi yatıp kalkacağız, duşumuzu alacağız. Böyle bir evinizin olduğunu düşünseniz arkadaşlar. Şurada banyonuz var mesela. Banyonuzu yapıyorsunuz ve dışarıdan bütün herkes sizi izliyor. <laughs> O kadar komik olurdu ki. O yüzden burayı şimdi değiştireceğim. Şimdi kafa kısmına geliyorum arkadaşlar ve kafasını yapacağım. Gerçekten yorumlarınıza çok ihtiyacım var. Yorumlarda belirtin, ben mi birinci olayım yoksa Gaffur mu birinci olmuş. Videoyu sonuna kadar izleyin ve sonunda oylama yapın. Şimdi arkadaşlar çatını yapıyorum. Burada kıvırcık kıvırcık saçlarını yapacağım fakirin. Görmüş olduğunuz gibi.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben de zengini yapmaya başladım. Gördüğünüz gibi şurada, aha burası değişik olmuş ya. Şurada bir tane blok yapmışım. Burada hiç blok yapmamışım. O zaman buraya da bir tane blok yapayım. Yoksa canı gerçekten yenemem arkadaşlar.
Sen benim arkamdan ne konuşuyorsun yine Gaffur?
Ya bir şey konuşmuyorum ya. Sadece Takipçilerle konuşuyorum değil mi takipçiler? Beni satmayın sakın. Sakın Can'a söylemeyin.
Hem onlar beni daha çok seviyor Gaffur, seni değil.
Onlar şimdi yoruma yazar. Beni mi daha çok seviyorlar yoksa seni mi? Görürüz. Kaskını yaptıktan sonra gerçekten zengin olduğunu anlayacaksınız. Şimdi kafasındaki kaskı yapalım arkadaşlar. Şuradan hemen envanterimizden sarı bir tane bloğ alalım. Altın blok. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi altın bloğu aldık. Ve şimdi altın blokla yapacağız. Gördüğünüz gibi bir burada, iki tane burada, bir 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 tane burada. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel bir kask yaptım. Çok güzel, muazzam bir kask oldu. Bunu gerçekten beğenmezseniz beni çok üzersiniz. Yorumlarda belirtin. Kim daha güzel yaptı? Ama tabii ki de videoyu sonuna kadar izledikten sonra yorum atın. Yoksa gerçekten bir anlamı olmaz. Videonun sonunda gerçekten muhteşem bir şekilde sürpriz sizi bekliyor arkadaşlar.
Gaffur fazla lafı uzatma da süre az kaldı. Evini yapmaya başla istersen.
Ben zaten evimi yapıyorum. Ulan Allah kahretmesin, içinde mahsur kaldım. Lanet olmasın, buradan nasıl çıkacağım? Can yardım et bana. Ulan daha da karanlık oldu. Dur nersen şuradan bir tane kapı yapayım da kapıdan çıkarım. Ha? Şimdi arkadaşlar hazır mısınız? Zengini size gösteriyorum. Ta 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 tam. Zengin karşınızda. <laughs>
Ya gerçekten Gaffur'un ne yaptığını merak ediyorum arkadaşlar. Yorumlarda yazın, güzel mi yaptı kötü mü yaptı? Evet arkadaşlar, benimkisi de bitti. Şimdi içine geçiyorum. Nereden kapı yapsam onu hiç bilmiyorum ama arkadan yapacağım. Şuraları da şöyle duvarlarımızı koyalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Aynen öyle. Gerçekten çok güzel oldu arkadaşlar. Bence muazzam bir şey oldu. Yorumlarda gerçekten belirtmeyi unutmayın. Şuraları da şunları koyduktan sonra şurada boşluklar kalmasın. Daha güzel bir şekilde olsun evimiz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel bir şekilde ev yaptım. Gördüğünüz gibi saçları da kıvırcık kıvırcık. Görmüş olduğunuz gibi fakiri görüyorsunuz arkadaşlar.
Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok.
Gerçekten bunu ilk gördüğünüzde fakir diyor musunuz? Eğer fakir diyorsanız kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın ve yorumlarda gerçekten belirtin. Sizin görüşleriniz gerçekten benim için çok önemli. Fakire benzediyse benzedi yazın, benzemediyse de benzemedi yazın. Gerçekten çok güzel yaptım. Hadi şimdi gelin evin iç dizaynını, iç dekorunu yapalım. Arkadaşlar şu anda fakirin içindeyim. Gördüğünüz gibi fakirin şu anda kafası bu şekildeymiş. Zengin ve fakirin kafasında bu şekilde görmüş olduk. <laughs> Gerçekten büyük bir kafasıymış ama bunun beyni yok. Nerede beyni acaba? Neyse, küçük bir şaka yaptım. Halımızı buraya şu şekilde tek tek dizelim. Yanlış oldu. Şunları şöyle koyalım. Gaffur şu an ne durumda bilmiyorum ama şu anda Gaffur galiba beni duymuyor. Gaffur, duyuyor musun beni? Evet, Gaffur şu anda duymuyormuş beni. Gördüğünüz gibi sessizlik oldu. Şöyle de bir masamızı koyalım. Meşe ağaçlı bir masamızı koyalım ve burada telefonumuz olsun. Şu telefonumuzu da şunun üzerine koyalım.
Şöyle gördüğünüz gibi burada bizi karımız, çocuklarımız zengin arayabilir, başkaları arayabilir. Belki de arkadaşlar siz bile arayabilirsiniz. Eğer kanala abone olup like atarsanız ve videonun altına kimin daha güzel ev yaptığını eğer söylerseniz gerçekten belki de sizi fakir bu telefondan arayabilir. Evet arkadaşlar, şimdi buraya bir tane koltuk koyalım. Burada birisi oturur misafirimiz falan geldiğinde. Şurada el yıkama yeri. Şurada el yıkama yerimiz olsun. Gördüğünüz gibi burada elimizi yıkayalım. Burada da mikrodalga fırınımız olsun arkadaşlar. Ya da şurada olsun. Evet, mikrodalga fırını buradan dışarıdan getirdiğimiz etleri, inek etlerini filan burada <laughs> çok güzel bir şekilde yeriz. Başka ne koysam ne koysam diye düşünüyorum. Ha, şuraya da bir tane şöyle bir tane fırın koydum. Hem bunda ya da çamaşır makinesi bu galiba. Tam olarak ne olduğunu anlamadım.
A few moments later.
Eğer siz anladıysanız yorumlarda yazın bunun ne olduğunu, çünkü ben çözemedim. Şöyle bir tane lambamız olsun. Şu lambamızı da şöyle şuralara ledlerimizi şöyle tak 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 döşeyelim arkadaşlar. Film stüdyosu gibi yapalım buraları. Gerçekten. Ama bunlar çok fazla elektrik yiyor ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şu şekilde koyalım ve hepimiz burada yatıyorum. Burada telefonla konuşuyorum. Burada arkadaşımla sohbet ediyorum. Bunun ne olduğunu tam anlamadım ama siz yazarsanız gerçekten ben de anlarım ve bunu ona göre kullanırım. Yorumlarda gerçekten belirtin arkadaşlar. Burada da fırınımız var ve burada da elimizi yıkamak için yerimiz var. Ha, bir de şunu unuttum arkadaşlar. Şurada banyo yapmak için bir yerimiz olsun. Şöyle de bir banyo yapalım. Hatta şuraya bir tane duvar çekelim arkadaşlar. Evet, gerçekten güzel oldu. Şöyle bir kapımızı da açtıktan sonra içeri girip burada elimizi yüzümüzü yıkayıp burada da duşumuzu alabiliriz. Evet, böyle bir ev yaptım arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oldu. Videonun yorumlar kısmında gerçekten bu evin güzel olup olmadığını söyleyin. Ha, bir de buraya da kapı koyalım. Yoksa hırsızlar gelebilir. Böyle bir çelik kapı koyalım. Kapımızı da koyalım ve bizim evimiz bitti. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan hiç kimse bizi göremiyor. Buradan da kimse göremiyor. Ve fakir evimiz bitti arkadaşlar. Çok güzel. Gaffur sen ne yaptın, geleyim mi? Hayır hayır, sakın gelme. Benim de bitecek şimdi. Tamam Gaffur, tamam, ben burada bekliyorum arkadaşlar. <laughs>
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben de zengini bitirdim. O kadar güzel olmadı ama yine de güzel oldu. Kesin Can'dan daha güzel yapmışımdır. O yüzden şimdi gördüğünüz gibi bunun içini gelin hep beraber dizelim. Şimdi arkadaşlar burada kapı yaptım. Buradan böyle içeri giriyoruz. Burada gözünü görüyoruz zenginin. Burada da ağzını görüyoruz. O yüzden bunlara hiçbirisine dokunmayacağım. Şimdi buraya ilk başta koltuklarımızı şöyle koyalım. Benim misafirim fazla olduğu için şöyle bir koltuk koyacağım. Hatta buraya da bir tane koyacağım. Şöyle oturmalık için. Neyse, şimdi bir tane telefon koyalım. Ama telefonu koymadan önce ya da telefonu yere koyalım arkadaşlar. Neden masaya ihtiyaç var ki? Halı da koymayacağım çünkü toprak sıcaktır. O yüzden topraktan direkt sıcak alacağım ve burada yatacağım.
Ama bunun yatak koymazsam olmaz arkadaşlar. O yüzden zenginin rengi olan yatağımızı da buraya koyuyoruz. Şu şekilde yatmak için. Hatta iki tane yatalım arkadaşlar. Çünkü ben yayla yayla yatmayı çok seviyorum. Sonra buraya mikrodalga fırınımızı koyalım. Hatta tam zenginin ağzına koyalım arkadaşlar. <laughs> Ağzında bir şeyler pişiririz. Şurada da gördüğünüz gibi yerde telefonumuz var. Başka bir şey yapmaya gerek yok ya. Bu kadar yeter. Zaten benim bir tane pantolonum var. Onu da zaten dışarıda yıkarım. Buraya hiç gerek yok. Lambalarımız iki tane yeterli. Çünkü bunlar gerçekten pahalı şeyler. Bunlar çok fazla elektrik yakıyor. O yüzden şöyle 4 tane yeterli. Can fazla zengin olduğu için burayı kesin dizmiştir. Yorumlarda belirtin. Dizdi mi burayı? Bütün her tarafı lamba yaptı. Ama ben yapmayacağım. Şöyle bir kapı koyalım. Kapımızı da şöyle koyalım ve buradan çıkalım. Gördüğünüz gibi çok güzel bir ev yaptım arkadaşlar. Tekrardan gidelim evin içine. Evin içi gerçekten çok ferah ve çok güzel oldu. Şöyle çok güzel bir şekilde ev yaptım. Yorumlarda belirtin, benim evim mi daha güzel oldu yoksa...
Evet arkadaşlar, yoksa Gaffur'un dediği gibi onun evi mi daha güzel oldu yoksa benim evim mi daha güzel oldu? Şöyle dışını göstereyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi güvenli bir ev yaptım. Şöyle de kapatabiliyoruz kapıyı. Evimin içi de bu şekilde. Şurada banyo tuvaletim var. Burada da gördüğünüz gibi ışıltı ışıltı güzel bir şekilde evimin içini yaptım arkadaşlar. Şimdi dışarıya çıkarım ve tekrardan son olarak dışını göstereyim ve yorumlarda oylamanızı başlatın. Gaffur'un evi mi daha güzel oldu yoksa benim evim mi? Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay canlarım.
Bay bay.